Öğretmenlerden ve okuldan çok şey beklediğimizi düşünüyorum. Öğretmenlere kutsal e, sıfatını ekleyerek onlara çok fazla taşıyabileceklerinin üzerinde yük verdiğimizi düşünüyorum. Çocuklar bizim. Bizim çocuklarımız onları en iyi biz sanırız. Hayallerini biz biliriz, meraklarını biz biliriz. Ne Ne istiyorlar, gelecekle ilgili planları ne? Neler hayal ediyorlar, neleri merak ediyorlar, ilgi alanları ne? Bunları ancak biz bilebiliriz. Ee, okulda öğretmenlerin de yapabileceği bir şey yok. Çok fazla yük var üstlerinde, çok fazla sorumluluk var. Onlar herkes gibi... Ee, İşini yapmaya çalışan insanlar günde 30 40 çocukla baş etmek hepsini dinlemek hakikaten kolay değil çünkü çocukların anlatacak çok şey var. konuşacak çok şey var. bizim anlayamadığımız davranışların arkasında büyük nedenler var merakları var ve bunun için hakikaten başka bir sakinlik dinginlik gerekiyor. Bu bunu yapamazlar o hengamenin içinde çocuklarımızın ihtiyacı olan onlara veremezler. E, derin okula giderken sınıfa girerdim ve müthiş bir uğultu olurdu. E, herkes bir şey söylemek istiyor çünkü herkesin anlatacakları var, herkesin yapmak istediği o an e, başka bir şey var e, ve o ortamda çocuğun ihtiyacını görmek anlamak çok zor. Ee, öğretmene de verilen imkanlar belli ve onlardan çok şey bekliyoruz. <laughs> Onların da yetiştirmesi gereken bir müfredat var. Şunu yapmalısın denilen, önlerine koyulan bir plan var, çizelge var. Ama çocukların ihtiyaçları bambaşka. Yani okulun kesinlikle çocuklara özgü, çocukların ihtiyaçlarını karşılamaya e, dair e, kurulan kurumlar olduğunu asla düşünmüyorum ki böyle de değil. Okulun tarihine bakarsanız e, dehşete düşersiniz neden e, okulların yapıldığı, icat edildiği ile ilgili. Bu sebeple çocuklar bizim... Çocukların e, ihtiyacını ancak anne baba karşılayabilir, İhtiyacı olanı ancak ona anne babası verebilir ya da bakım vereni her kimse gerçekten çocukla ilgilenen e, birebir, onu dinleyerek, ona zaman ayırarak, ona e, gerekli ortamı sağlayarak ancak biz sağlayabiliriz. Derin okula giderken geç götürüp erken almak için elimden geleni yapıyordum devlet okulunun saatleri bir tık daha kısardı. Özel okulların saatleri de uzun. Yani çocuk akşam 6 gibi falan geliyor eve. E, 9 gibi uyuması lazım. E, bunun içinde banyosu var, yemeği var. E, kişisel bakımı var. E, hiç mi özel merakına, zevkine, keyfine vakit ayıramayacak çocuk? Hakikaten sorun büyük yani o kadar kısa bir e, zaman ki o dilim mümkün değil. O sırada fırsat vermiyor, nefes almaya fırsat vermiyor. Yetmiyordu bize asla yetmiyordu. Okuldan derini erken almaya çalışıyordum. İşte son derslerde ihtiyacı olmadığını düşündüğüm hiçbir derse ihtiyacı yoktu da. <laughs> yani şöyle, hatta serviste ben en son geliyordum. Evet. Ee, özel okula giderken ilk başlarda en son geliyordu. Evimiz en. En yakın yani evimize en yakın olan çocuğu bırakıp beni bırakmıyorlardı evimize. En son babam dedi ben oğlumu istiyorum yani en amca getireyim dedi. Ben de derini okuldan erken almaya çalışıyordum. Hatta e, kapıda bana gülüyorlardı öğretmen, müdür, arkadaşlar. Sesin herkes çocuğu okula <laughs> atmaya e, çalışıyor. Okulda ne kadar uzun zaman geçirse aileler için kar. ve sen erken almaya çalışıyorsun diye böyle bayağı şaşkınlıkla bakıyorlardı bana. Çünkü gerçekten aileler yani çocuk okulda ne kadar uzun kalırsa o kadar iyi gibi bir yerdeler. Aman etüt de olsun, aman şu da olsun, eve ne kadar geç gelirse o kadar iyi. Neden çocuk sahibi oluyoruz o zaman? Yani okullardan ve öğretmenlerden çok şey bekliyoruz, bu çok yanlış. Öfkeliler, sinirliler. Fakir bir ülkede yaşıyoruz refah seviyesi yüksek bir ülkede yaşamıyoruz. İnsanlar daha kendi ihtiyaçlarını karşılayamıyorlar bu ülkede maalesef. Siyasete girmeyelim, evet, okulunu. <laughs> bu şartlar altında kimseden e, profesyonel davranması dışında bir şey bekleyemeyiz. Sorumluluk bizim, çocuklar bizim. Biz onlarla vakit geçireceğiz. Geçen gün bir anaokulunu ziyaret ettik, Serin merak etti. Tek bir öğretmen var, genelde zaten köy okulları öyle. Şöyle baktım, 17 çocuk. Bu öğretmen ne yapabilir? Yani yetiştirmesi, çocuklara anlatması gereken bazı şeyler var. Çünkü yönetim böyle istiyor ve gün sonunda çocuğunu almaya gelen anne babalar gün içinde ne yapıldığını görmek istiyor bir sonuç almak istiyorlar öğretmenler ve bu kadın hem baktım ortalığı toparlıyor çocukları organize etmeye çalışıyor 17 çocuk nasıl yapsın mümkün değil yani hiç insani değil çalışma şartları kesinlikle değil yani bu konuda e, arkalarındayım aldıkları ücretler onlardan beklenenler o kadar fazla ki beklenti biz daha kendi çocuğumuza tahammül edemiyoruz evde işte pandemi döneminde çocuklarımızla kapandık evlere ve ee böyle okul açılsın diye gün şayan aileler oldu, çok iyi biliyorum. Bizim için en güzel günler de okul kapandı ve bayram ettik. Vallahi gerçekten. <laughs> Yaşasın dedik ya sonunda özgürüz. Yani ben beraberiz. böyle kafadan gün sayardım. Yani. Okulsuzluğa da o dönem karar verdik. Yani evet. okulun kesinlikle bizim için olmadığına karar verdik. Çünkü ben çocuklarımla güçlü bağlarım olsun istiyorum. Onların büyüdüğünü görmek istiyorum. Bana sadece eve gelip, ödev yapıp, işte kısacık yemek yiyip, duş al, hadi koş dişini fırçala, hadi yatağa bunlar bana yetmiyor. Yetmiyor, ömür geçecek, onlar büyüyüp gidecekler ve ben bunu izleyemezsem ne yaparım hayattaki amacım ne? Ya niye yaşıyorum? Niye o zaman onları dünyaya getirdim? Bütün bu sorular o zaman bende havada kalıyor. Peter Gray'ın da herkes okulsuzluk yapamayacağı için tavsiyeleri vardı. Okul saatleri kısaltılmalı. Ha. Çocukların ödevleri kaldırılmalı. Evet. Yani bir şekilde o aileyle geçirilen, geçirilecek olan süre uzatılmalı. Bunun başka yolu yok. Yani siz daha uzun saatler çalışıp daha çok para kazanıp çocuğu en iyi olduğunu düşündüğünüz okula gönderip rahat etmemelisiniz. Edemezsiniz o çocuğun ihtiyaçları o en iyi olduğunu düşündüğünüz en pahalı okulda karşılanmıyor. Bununla ilgili bir video da Hı -hı. ilk okul birler okula gitmek istemiyor diyor. İlk günden diyor okula gitmeyi sevmiyor. Neden diyor? Bunun sebebi diyor %60'ı diyor. Bu çocukları diyor ödev verilmesi diyor. Şunu diyor. Biz diyor sadece Türkiye'de var diyor. diyor. Baksanız diyor yurt dışında bu kadar ödev vermiyorlar diyor. Bu sistem işe yaramıyor çünkü bu kadar bir şey gösteriyorlar, tabii. bir şey öğretiyorlar ve Aynen öyle. Bakıyorlar ki yok çocuk anlamamış, öğrenmemiş, öğrenmeyecek tabii ki. Ve ondan sonra daha fazla, daha fazla öde. Yok öğretmen de çaresiz. Hatta 15 tatilde, 15 tatil. O 15 tatil geldi bilmem ne falan. Hı -hı. Planlar yapıyoruz. Biz şuraya Hı -hı. gideceğiz biz böyle bilmem ne. Arkadaşlarımızla yaşayalım falan. Hı -hı. Buluşalım mı bilmem ne. Hı -hı. Öğretmen bir geldi. Şu kadar şöyle ödev. Şöyle bakın. Dedik bu bu hangisi? Başka sınıflar şimdi mi? Yok dedi. size de Hadi. Ya öğretmenim niye veriyorsunuz o kadar ödev falan. Hadi dedi de, e, unutun gelin dedi öğretmen. Biz, ben sizi göreyim dedi. Yine baştan başlayalım dedi bu kadar özel vermişti. Evet, çünkü duygularına değmiyor, öğrendiği hiçbir şey işine yaramıyor, kullanmıyor ve böylece havada kalıyor, unutuluyor zaten. Unutulmaması mümkün değil. Onların bize ihtiyacı var. Bu <laughs>